<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. <coughs> Kanka bu kadar mesafe olsun yoksa bizi göremezler.
Ee,
Hadi.
bence şöyle yapalım. Beni buradan görüyorlar mesela. Sen de azıcık git. Tamam.
Hadi kanka hadi. Ya bu ne kanka ya?
Ha, kanka biraz böyle gidip uzaklaşalım. Ya kanka şimdi topu almaya daha çok uzaklaşmam gerek.
Yoruyorum onu, yoruyor.
Topu almaya giden kamerayı da alır. Tamam. Kamerayı alacağım, dursun bu. Topu almadan önce gidip kamerayı alalım ben. Tamam. Ay.
Anlamadım.
Top kaçarsa eğer. Arkadaş.
Arkadaşlar ben voleybol, basketbol ve futbola gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Jimnastiğe de gidiyorum.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle gidelim. Video.
Evet arkadaşlar, onlarla yeni tanıştık. Çok tatlı bir aileler. Ay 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 ay.
Ya kanka topuk tut. Çık. Emanet top.
Top arkadaşlar, bu top emanet, bizim değil. Hazır mısın bebeğim?
Doğmadığımdan bile hazırım. Şimdi halay. Bir dakika halay yapalım.
Deliyiz.
Halay.
Topu iki dakika şuraya bırak.
Dur. Dur. Ha, halay çıksın.
Bir dakika kanka, öyle değil.
Tamam. Hayır ama. Hayır ama tamam.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar.
Kanka yine bir böyle dursana.
Şimdi ben o düşmanıma göstereceğim. Kanka şuraya gel.
Kanka yalnız çok yakın oldu. Arkadaşlar bizi uzak <laughs> gelir birazdan top, merak etmeyin. Hop geldi. Bak bu top eğitimli. Hem emanet hem eğitimli.
Ah.
Bu arada ben topça konuşmayı biliyorum. Nasılsın yavrum?
Hadi poz. <laughs> Yapamadım.